Merhabalar. Bugün Sevgililer Günü pastası yapıyoruz. Malzemelerimiz bir tane yumurta, 120 gram bitter çikolata, 50 gram un, şeker, tereyağı, 50 ml su, çok az tuz ve yarım paket vanilya kullanacağız. Üzerini süslemek için de mascarpone peyniri, beyaz çikolata ve çilek kullanacağız. Çikolatayı benmaride erimeye bırakıyorum. Şimdi brownie'nin hazırlığı için yumurta ve şekeri çırpacağım. Şimdi çikolata eridi. İçerisine 50 gram tereyağını ekliyorum. Bu şekilde hem tereyağını eritmiş oluyorum hem de biraz çikolatanın ısısını düşüreceğim. Ondan sonra hepsini birleştireceğiz. Bu sırada da fırınımı açtım. 160 derecede. Şimdi tereyağını çikolatada erittim. Böylelikle çikolatanın ısısı da düştü. Bunu yumurtayla beraber karıştıracağım. Düşük devirde sadece homojen bir görüntü olmaları için karıştırıyorum. Şimdi kalan malzemeleri ekleyip brownie'nin kekini hazırlıyoruz. Un ekliyorum. Yarım paket vanilya ekleyeceğim. 50 ml kadar su. Çok az da tuz. Havasını söndürmeden hepsini bir karıştıracağım. Brownie'nin kalıptan rahat bir şekilde çıkabilmesi için çok az zeytinyağıyla hem kalıbımı yağlıyorum hem de pişirme kağıdını yağlıyorum. Fansız 160 derece çalıştırdığım fırına veriyorum. 20. dakikada tekrar çıkaracağım. Fırından çıkartıp güzelce kendi başına dinlenmeye bırakıyorum. 50 gram beyaz çikolatayı yine benmaride erimeye bırakıyorum. Çikolatam eridi. Peyniri çikolatanın içerisine koyacağım. Ve tatlarının birbirine geçmesi için yine düşük devirde çırpacağım. Kabım küçük geldiği için peynirle beyaz çikolatayı daha büyük bir kaba aldım. Burada karıştırıyorum. Brownie'miz pişti. Üzerine yaptığımız kremayı alıyorum.
Pastanın üzerine çileklerle süslüyorum. Az malzemeli, çok lezzetli bir brownie'den pasta yaptık. Genellikle internette brownie yazınca tarifler çok kalorili oluyor. Tereyağı, çikolatası böyle 200-300 gramlar oluyor. Ama burada çok küçük miktarlarla çok lezzetli bir Sevgililer Günü pastası yaptım. Siz de deneyebilirsiniz. Şimdiden Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Sevgiler.